Arabada. Arabada olmasaydı gösterirdik. Dur bakayım. Düğün fotoğrafı göstereyim size bir tane. Çekmeye razıyım.
Arkadaşlar bu benim, bu da Koray. Sizce benziyor muyuz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum.
Çok saçma fotoğraflar var burada. Bak mesela bir örnek daha geliyor.
Bu arada güzelmiş fotoğraf lan.
Ha, sen şuna bak şuna. Bunun kulak memesine bir dil vuruşu yaptım orada. Başka bir komik bir şey var mı bakayım? Bu da bak al oğlum Atan şey bakışı bu. Ben şimdi bunların arabada amına koymadım bu bakış. <laughs> Köfte yemeden önce.
<laughs> Önce eşka.